Merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Şimdi Telegram kanalımızdaki çok güzel bir deltoid sorusunu çözelim. Şimdi demiş ki bu EVF orta nokta. O zaman şöyle yapabiliriz. Şöyle çekersek, buraya A dersek bu bütün uzunluk 2A. Zaten üçgenin deltoide oranını sorduğu için şöyle burayı da belirleyelim. Şuraya da A, X'e 2x diyelim. Şurası da x. Tamam. Şimdi üçgenin alanı ne? Şu yükseklik. Bir daha göstereyim. Şu yükseklik çarpı bu taban, yani A. 3x beyaz olmadı hiç. 3x çarpı A bölü 2. Deltoidin alanında zaten biliyoruz ki köşegenlerin çarpımı bölü 2. Yani köşegen bu BD köşegenine 2A demiştik. AC köşegenine de 4x demiştik. Bölü 2 diyeceğiz. Zaten bu 2 bu 2'yi sadeleştirecek. A ve x'ler birbirini götürecek. 3 bölü 8 çıkacak. Cevap Edirne.